altı yüz altmış yedi parçadan oluşan Lego Creator Orman Hayvanları serisinden Kızıl Tilki'yi yapıyorum. Ayrıca tilkinin yanında karla kaplı bir ağaç kökü ve laden ağacı da olacak. Sincap ve baykuş seçeneklerinde gözüm kalmadı değil. Tilki genellikle zeka ve kurnazlıkla ilişkilendirilir. Doğu Asya kültüründe dokuz kuyruklu tilki efsanesi vardır. Kore dizilerinde ya da animelerde sıkça söz edilir. Dokuz kuyruklu tilki efsaneye göre insan formunu alabilmesi için yüz insanın kalbini yemesi gerekir. İnanılmaz güzeldir ve bir resme hapsedilmiştir. Kurtulması için birinin resimdeki tilkiye dokuz tane kuyruk çizmesi gerekir. Snaple'ın iyiliği karşılıksız bırakmaz. Dağların bekçisi ve koruyucusudur. Eğer çocukluğunuzda Pokemon'u izlediyseniz Vulpix gelişince Ninetales olur. Yani dokuz kuyruklu tilki. Yine benim çok sevdiğim Fleabag dizisini izlediyseniz oradaki tilki metaforu da çok güzel işlenmiştir. Küçük Prens kitabını ya da Çocuk Köstebek Tilki ve At kitabını bahsetmeden geçemeyeceğim. Malum kendisiyle her yerde karşılaşınca bir tane eve getirmem şart olmuştu.